Ama onu kapatabilirler.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz gördüğümüz zaman hem Estaizu billah hep hayvanlar içine geziyordu ve o zamanki asker, askeri atları da burada bağlanıyordu. Ey gidi hey. Allah razı olsun. Hayatını bu şekilde geçirenler ve bu, bu konuda camilere yardımcı olanlar ve camileri yaptıranlar, onlar inşallah onların yerleri cennettir. İşte görüyorsunuz burada, burada atlar bağlanıyor. Dedemiz burada buraya gelirken sade altı haneydi. Hoşsar diyor biraz. Yani burası. İsim. O da köy halindeydi. Yani e, babam yedinci hane olarak e, burada iskan ediyor. Ve bir müddet burada kalıyor. Ve o günden bugüne kadar biz halen buradayız. Ha. Zamanı gelince nahiye oluyor. Nahiye olunca babam muhtar oluyor.
Babam da bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan doğumluydu. Ama nüfusta bin dokuz yüz, bin dokuz yüz bir olarak yazılmıştı. O şekilde ve nahyo muhtar ta altmışa kadar babam buranın hem muhtarı hem de kaymakamlar zamanında da belediye baş, belediye meclis üyesiydi. kırk beş sene önce o yazıya oku, oku, okuyabilecek kişiyle beraber geldik, tetkik ettik. O zaman sekiz yüz, sekiz yüz altmış küsur idi. İyice hatırlamıyorum. sekiz yüz altmış küsur yıl önce bu cami, cami yapılmıştır. Bir ara burası yani koyunu olanlar da içine bırakıyordu ve askeriyen atları da burada bağlıyordu. Ee, burasını yıkacaktılar daha doğrusu. Bu camiyi de yıkacak. Bu caminin taşlarıyla jandarmayı da yaptırdık. Jandarma karakolu. Ve şu anda e, kaymakamlık binası önce kullanılan yer işte halen mevcuttur. O eski o da caminin taşlarından yapılmıştı. Heh. Yani onu o şekilde biliriz. Görmüşüz daha doğrusu ya. O her nedense bilmiyorum. Onun adını geçti işte Fevzi Çakmak buradan geçecek. Babam gitti e, önünde durdu. Taksisi gelince durdurdu. Babam onun bu caminin hakkında söyledi. Dedi valla böyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Ha. Netice itibaren kalktı Fevzi Çakmak bizzat geldi bu camiyi gördü. Ve kalktı emretti dedi onun önüne taş da zaten gördü ve e, artık bir daha kimse bu camiye girmesin. Ve bu camiye de kimse dokunmasın, o şekilde emir verdi. Ondan sonra bayramdan bayrama ben hatırlıyorum geliyorduk burada, o kapıyı açardık, namaz kılıyorduk. Bayram namazını burada <laughs> kılıyorduk. Heh. Vallahi babamdan başka ben şey etmedim. O zaman sadece muhtar mı konuşabilirdi? Burada o zaman kim konuşabilirdi canım? Yani dini açıdan kimse konuşamazdı ki. Heh. Benim bir şeyim vardı. Tekkeye ben yedi sekiz yaşlarındaydım. Burada Mir Alayı, o zaman Alay Komutanı Mir Alayı, bir Süvari Mir Alayı geldi. Hatta her gün bizlere de muhtar babam olduğu için alay komutanı Mir Alayı bize geliyordu. Bu Süvari Alayı'ydı. Emin ol bunların rımları vardı. Ben de gittim seyrettim onlara. Kalktı o kimi namaz kıl, çünkü namaz içindi. Onu bıraktı yere ve her rımlarla dolaşarak rımlarla vuruyordu oraya. <laughs> Bilecek çağa geldiğim zaman Kızıltepe'de yalnız bir Koçhisar mahallesi vardı. on sekiz evdi Koçhisar ve Tepebaşı'nda Tel Ermer diyorduk. O da on bir evdi. Başka bir şey yoktu. Emin ol Allah'tan büyüklerini anlattığı zaman, anlattığı zaman yani insan mümkün değil ağlamasa yani patlar.
Onların, Ermenilerin yaptığı. Gündüzleri bizim askerlerimiz, gece de Rusya ile beraber bütün köyleri basıyordu, bütün kazaları basıyordu, insanları mahvediyordu. Hamile kadınları e, tecavüz, tecavüzden sonra açıyordu, onun içindeki o e, cüceyi de iki parça atıp atıyordular. Öyle bir zulüm onlar yaptılar ama şimdi e, Fransa kalktı, karar verdi. Efendim e, katliam, e, Ermenilerin katliamı Türkiye yapmış. Allah'ın yalan söylüyorlar. Onlar katliam yaptılar. Evet, hiçbir zaman Osmanlı yapmadı. Camiyi işte elini atmışlar. İnşallah eski haline getirecekler. Biz bunların sayesiyle yaşıyoruz. Bütün dünyaya meydan okumamızın sebebi işte bunlardır. Bu okuduğu azanlar, kıldığımız namazlardır. Yani vakta iman olduktan sonra, misal olarak diyeyim, ölümden korkmayan bir millet, bütün dünya toplansa ona da ona bir şey yapamaz. Biz çocukken zaten her zaman için bu camiye geliyorduk. Allah rahmet etsin, Hoca Hasman isimde benim hocamdı. O da Kur'an, Kur'an bile Kur'an'ı burada okuyamıyor, yasak etmişti. Ee, savcı bize geldi, babama geldi, dedi Allah rızası için çocuklar e, hocanın yanına gitmesin, Kur'an okumasın. Ha. Biz kalkıp Kilebin köyü vardı bize yakın. Mella İsmail, Mella İsmail isminde bir hoca vardı, gittim onu orada. Sabah gidiyordum, akşam atla gidip geliyordum, orada Kur'an'ı bitirdim. Yani burada Kur'an bile hoca zavali ders veremiyordu. Ve her zaman için camiye gidebiliyor. Fakat gelip elimizden bir şey gelmiyordu. Bir şey yapamıyordun ki. Cami, <laughs> bu camiye ne yapabilirdik? Sonra ahır, ahırdı zaten. Ahırdı gördüğümüz zaman ahırdı. İçimiz yanıyordu fakat elimizden bir şey gelmiyordu.